Şimdi bizden parabolün grafiği isteniyor. Bir takım işlemler yapacağız. Sonra da grafiğe geçeceğiz. Şimdi öncelikli olarak birinci adım. Kolların yönünü bulalım. Kolların yönünü x karenin işaretine göre tespit ediyoruz. Şimdi x karenin işareti, x kareli kısmın katsayısı 1, 1. 1 sıfırdan büyük olduğu için, pozitif olduğu için kollar yukarı doğru. Yani bizim parabolümüz şöyle olacak. Yukarı doğru olacak. Zaten iki alternatif var. Ya yukarı doğru ya da aşağı doğru olur. Yukarı doğru çizeceğiz. Bunu hemen gördük. Şunu şöyle yazayım. 1 diyorum. A'sı eşittir 1. Sıfırdan büyük olduğu için kollar yukarı doğru. Şimdi gelelim ikinci adıma. İkinci adıma. Tepe noktasını bulalım. Tepe noktasını şöyle yazıyorum. Tepe noktası. Apsisini şöyle buluyorduk tepe noktasının. X'ine eksi b bölü 2a diyorduk. Şimdi b yerinde 0 var. B sayısı 0'dır. X'li bir terim yok. O zaman eksi 0 bölü 2a 2 çarpı 1'den 0. Tepe noktasının apsisi 0. X yerine 0 yazarak ordinatı buluyoruz. Tepe noktasının ordinatı x yerine 0 yazıyorum şimdi. 0'ın karesi eksi 4'ten eksi 4. Başka bir de işte tepe noktasının koordinatları 0'a eksi 4. Şimdi ikinci adımı da yaptık. Gelelim üçüncü adıma. Üçüncü adımda eksenleri kestiği noktaları buluyoruz. Eksenleri kestiği noktalar. Şimdi önce x eksenini kestiği noktaları bulalım. Y yerine 0 yazarız. Şimdi y yerine 0 yazıyorum. Y yerine 0 yazıyorum. X kare eksi 4 eşittir 0 geliyor. Karşı tarafa atarız. X kare eşittir 4. X eşittir 2 ve x eşittir eksi 2. Ben direkt çözdüm. Aslında daha uzun çözümü de var. Karekök alıyorduk. Mutlak değere dönüşüyordu. Mutlak değeri 2'ye eşitliyorduk. Oradan artı eksi 2 diyorduk. Ya da bunu çarpanlarına ayırarak da yapabiliriz. Şimdi bizim iki tane noktamız çıktı. Noktalardan birinin apsisi 2, diğerininki eksi 2. Ama koordinat olarak yazalım. Koordinat olarak 2'ye 0. Çünkü y sayısı ordinatı 0. Diğeri de eksi 2'ye 0. Bunun da yine ordinatı 0. Şimdi gelelim. Eksenleri kestiği noktaları buluyorduk. Bu y yerine 0 yazdık. Şimdi x yerine 0 yazalım. X yerine 0 yazınca y'si 0'ın karesi eksi 4'ten eksi 4 geliyor. Demek ki y eksenini de 0 eksi 4 noktasında kesiyormuş. Şimdi bu üçünü bulduk. Buna göre grafiği çiziyorum. Bir tane koordinat sistemi.
Şöyle çiziyorum koordinat sistemi. Şurası y ekseni, x ekseni, şurası orijin. Tabii şimdilik biraz uzun sürdü. İlerleyen aşamaları da daha pratik bir şekilde de çizebileceğiz. Şimdi bilgilerimizi kullanalım. X eksenini nerede kesiyor? Eksi 2'de kesiyor. 1'de 2'de kesiyor şu. Eksi 2'de ve 2'de kesiyor. Y eksenini nerede kesiyor? Eksi 4'te. Burada. Tepe noktası neresi? 0'a eksi 4. İşte tepe noktası da buymuş. Bu üç noktadan geçireceğiz. Grafikte böyle bir şey olacak. Buna benzeyecek. Çiziyorum. Buradan gelir. Tepe noktası burası olacak. Şöyle gidiyor. Diğer tarafta buradan gelip böyle gidiyor. İşte bahsi geçen parabolün grafiği bu. X eksenini kestiği noktalar tepe noktası, aynı zamanda y eksenini kestiği noktalar. Evet, var mı anlaşılmayan nokta?